Merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalımıza hoşgeldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben hemen kahvaltı hazırlığımla başladım. Ne yapacağımı bilemedim gerçekten. Dedim bugün de patates kızartayım. Şöyle tavada kızartacağım. Bir taraftan da çamaşırlarımızı katlıyorum. Bir taraftan kahvaltıyı hazırlıyorum. Çayımızı demledim. Patatesin kızarmasını bekleyeceğim. Ondan sonra hemen karnımızı doyururuz. Yeni bir güne başlamış oluruz inşallah. Evde yapılacak çok iş var arkadaşlar. Dün de çarşıya gittiğim için temizliğimi tam anlamıyla yapamamıştım. Bugün artık o işlere de bir el atacağım. Hemen şu kahvaltımızı bir hazırlayayım. Ondan sonra kalan işlere de bakarız. Zeytinimi, peynirimi çıkardım. Bardaklarımı da hazırladım arkadaşlar. Yumurtamı da kızartıp pişirdim. Şöyle kızarttım diyecektim. Patatesi kızarttım. Hemen onları da tabağa alacağım. Patatesi birazcık fazla kızartmış olabilirim. <laughs> Vallahi unutmuşum ocakta altının açık olduğunu. Şöyle bakın. Bunu da hemen tabağa alacağım. Çaylarımızı da doldurup doğru masaya. Allah bereket versin. Her sabah inanın ne pişireceğimi ne kızartacağımı ya da işte pişireceğimi taşıracağımı şaşırıyorum. Saat de yine bir hayli ilerledi. Çamaşırlarımızı katladım. İşte katlanacak çamaşırlarım vardı. Ay. Çaydanlık fazla ısındığı için suyu dışarıya atıyor. Heh. Şimdi hemen masaya taşıyacağım malzemelerimizi. Afiyetle yeriz inşallah. Sonrasında da evin kalan işlerine. Bugün bir silme süpürme yapmak istiyorum. Pazar da var bugün. Pazara da gitmem lazım. Evin eksiklerini falan, sebze eksiğini de almak istiyorum. Çatallarımızı falan da alayım. Hemen masaya taşıyayım bunları.
Her zamanki gibi yatak odasından başlayacağım süpürmeye. Yatağımı falan topladım. Katlanacak çamaşırları katladım, yerleştirdim. Ütülenecekler şuradalar. Orada bekliyorlar. Onları da ütüleyebilirsem ütülerim inşallah. Şimdi hemen süpürgemi başlayacağım. <laughs> Her yerde bir şeyler var. Bizim kediler çünkü bir şeyleri kemiriyorlar, böyle atıyorlar yerlere. Her yerde var yani. Şimdi hemen başlayayım arkadaşlar. Bir güzel temizleyeyim. Her yerimin şöyle bir tozunu kaldırayım. Yani ben ev süpürüldüğü zaman temizlendi sayıyorum. Yani temiz süpürüldüyse geriye bir şey kalmıyormuş gibi geliyor bana. Bu da bir alışkanlık galiba. Hani bilmiyorum, yıllardır değişmeyen. Şimdi hemencecik süpürgemin şöyle alayım kablosunu. Başlayayım. Hadi bana kolay gelsin. Süpürme işini bitirdim. Size de azıcık hal hatır sorayım. Bir selam vereyim istedim arkadaşlar. Tekrardan merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bilmiyorum daha önce sordum mu sormadım mı bilmiyorum ama unutuyorum da böyle. Yani sürekli kafa dolu. Onu yapayım, bunu yapayım, onu yapacağım, bunu yapacağım derken böyle onu yaptım mı, bunu söyledim mi diye hatırlamak da birazcık zor oluyor benim için. Ekstradan Instagram'da da paylaşımlar yaptığım için karıştırabiliyorum, kusura bakmayın. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Artık iyice alıştık pandemiden dolayı dört duvarın arasında dönüp durmaya alıştık diye düşünüyorum. Dönüyoruz dönüyoruz, bir şeyler de bitmiyor, olmuyor, yetiştiremiyoruz. Yani ben kendi adıma konuşursam öyle. Süpürme işimi bitirdim. Dedim hani toz alma işine falan geçmeden önce Bir selam vereyim. Azıcık da dinleneyim istedim arkadaşlar. Ali Beyciğim de aradı, şimdi gelecekmiş birazdan. Saati hiç sormayın, saat artık ilerledi. Ne lazım falan diye. Benim de dünden yemeklerim vardı. Biliyorsunuz mercimek çorbası, bezelye yemeği ve bulgur pilavım var. Ama Cansucuğum diyor ki anne salçalı makarna yapar mısın? Dedim kızım bulgur pilavımız var. Caner diyor anne yanına bir şey yapacak mısın, bu akşam ne yiyeceğiz? Tavuk dedim, hani yanına ekstradan bir tavuk pişireyim en azından, tam olarak karar vermedim ne yapacağımı ama şeyin yanına, bulgur pilavının yanına tavuk yapayım diye düşündüm. Bir seçenek olsun diye. Salata da böyle geçen de arkadaşlar marul almıştık çıtır çıtır. Tazecik. Ondan da salata yapasım var ama bu sefer de fazla olacak gibi. Böyle işte arkadaşlar, ben şimdi süpürgemi hemen kaldıracağım. Tozumu alacağım. Ali Bey de ondan sonra gelir. Aslında gidebilseydim pazara gidecektim ama yine yetiştiremedim. Dün bayağı bir yorulmuşum ben arkadaşlar. Uzun zamandır çarşıya çıkmadığım, gitmediğim için ayaklarım böyle vücudum hamlamış. Sabahleyin yataktan çıkamadım yani. Geç kalktım. Geç kalkınca da böyle işler gecike gecike ertelene ertelene gidiyor. Allah'tan yemeğim var çok şükür. Hemen şimdi süpürgemi kaldıracağım. Bilmiyorum, belki bir kahve bir şey yaparım belki ama Ali Beyciğim gelir o arada. Getirdiklerini pişireyim edeyim derken zaten yine saat olur 6-7. Gideyim işlerimi halledeyim arkadaşlar. Televizyonun yanındaki aksesuarları falan böyle bir şeye getirdim. Pufa getirdim. Örtüleri de elime aldım arkadaşlar. Masanın üstünü falan da açtım. Konsolun üstündekileri de kaldırdım. Şimdi şu örtülerimizi bir güzel balkonumuzdan çırpalım bakalım. Ay balkonum da sıcacıkmış. Hava güzel galiba dışarıda. Bu camlar da silinecek oldu. İş bitiyor mu? Bitmiyor. Şöyle bir çırpalım. Sonra da hemen tozumuzu alırız. Hadi bakalım. Şu camları hiç açık tutamıyoruz. Kedilerimizden dolayı. Lokumsu düştü biliyorsunuz arkadaşlar. Bacağını kırdı yavrum. Bak burada dökmüşler, çiçeklerimin yapraklarını dökmüşler. Anam benim çiçeklerim. Hay Allah'ım bakın. Yavrulamış. Hep yaprakları da dökülmüş dibine. Buralarda hep toz oluyor tabii arkadaşlar. Buralara pek çıkamıyorum ki ben, kediler peşimden geliyor, çiçeklerime zarar veriyor diye. Susamıştır bu da. Ay. Neyse. Tozumu almaya devam edeyim ben. Ay gidemiyorum ki, çiçeklerimi çok seviyorum ya. Gerçekten şu balkona bir oturup şöyle keyif yapmayı çok seviyorum yani. İnşallah bugün de bir kahve yapar içerim. Belki Ali Bey'le beraber kahve yapar içeriz. Hadi gidelim. Gidelim, temizliğimizi bitirelim.
Kızım.
Hoş geldin kocacığım.
Hoş bulduk karıcığım.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Nasıl geçti günün?
Günlerim yorucu geçiyor.
<laughs> Radyoyu kapatsana az radyoyu. Radyoyu az kapatır mısın? Radyoyu. Ben de şöyle sileyim. Toz alıyordum ki Ali Beyciğim geldi.
Olayın da
Arkadaşlar. Üzüm. Üzümcan.
Nereye gitti bu ya?
Radyoyu kapatır mısın dedim kocacığım. Buradalar. Temizlik yapıyorlar benimle. Heh. Al babası al. Ağır mı? Ağır mı?
Ne kadar yemek yiyorsun oğlum?
<laughs> Çok ağır. Ah.
Yılan gibi yılan.
Yırtmasın, yırtmasın. Bunlar az bırak, az bırak. O bezin peşine dönmek istiyor şimdi Ali, bak şimdi bak. Ben şimdi böyle toz alıyorum. O da böyle bezin peşinde geziyor. <laughs> Dur. Dur anne temizliğini yapsın. Dur anne temizliğini yapsın. Ha sen de mi lokum? Sen de mi? Ha? Sen de mi? <laughs> Ya ne istiyorsunuz siz benim temizlik bezimden? He? Ne istiyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim. Bunlarla böyle temizlik yapacaksın işte. Eğlenceli eğlenceli. Eğlenceli eğlenceli. Hadi. Tamam bitti. Masanın tozu bitti. Tamam. Masanın toz alma işi bitti. Bitti kızım. Bitti kızım. Bitti pamuğum. Pamuğum benim güzel kızım benim. Hah, dışarı baktırıyor elinde. Allah'ım ya Rabbim. Baba olmak kolay değil. Burayı da hallettim. Şimdi konsolun da tozunu aldım mı? Buraya mı geldin lokum? Burada mı oynayacaksın? Ha? Ha? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bunlarla eğleniyoruz. Ne yapalım arkadaşlar? Tamamdır. Artık daha fazla uzatmayayım. Bitti. Tamam. Kedilerle oynayacak zamanım yok. Çünkü tavuk geldi. <laughs> Annem seni yerim seni. Tavuk geldi. Tavuğu da pişireceğim. Dur tırnağına takıldı. Takıldı tırnağı. Heh, gitti. Orkideleri de mi sulayacağım? Orkideler de sulanacakmış. Ali Bey iş buldu bana bakın. Yapalım bakalım hadi. Bizim işimiz ne? Ev hanımının işi ne? Yani yapsın, çiçeğini de sulasın, yemeğini de yapsın. Kedilerini de oynatsın. Hadi bakalım. Alişim açım deyince arkadaşlar hemen mutfağa koştum. Tavukları şöyle bir sudan geçirdim. Ha, altını kapatmışım. Yağ ısındı gibi gelmişti bana da. Böyle tavuğu koyduğum zaman sıçramasın etrafa diye. Tavukları hemen sudan geçirdim arkadaşlar. Şimdi üzerine biraz karabiber, tuz serpeceğim. Birazcık da su koyacağım. Burada kendi suyuyla, yağıyla yağ ekledim ama. Şimdi yalan olmasın. Kendi suyuyla, yağıyla bir güzel pişecek. Birazcık da su ekleyeceğim.
Şöyle kapağımızı da kapatalım. Azıcık böyle kendi suyunu bir salsın. O sırada yemekleri de çıkarırım, şuralara koyarım. Yemekler de ısınır. Salatamı yaparım. Bulaşık makinesi yerleştirilecek. Temiz bulaşıklar dolap içlerine yerleştirilecek. Ondan sonra da tezgahtakiler yerleştirilecek. Hadi bana kolay gelsin. Tavuklarımız kızardı. Hemen pilavın üzerine alacağım. Böyle pilavımızı da tabağa aldım. Ekstradan tavuklara tabak çıkarmak istemedim. Şimdi buradan tabaklarımıza paylaştırırız. Şöyle. Zaten çok fazla tavuğumuz yok. Kaç parça? 5 parça. Şimdi masamızı alalım, gidelim. Masam da hazır. Salatamı da yaptım. Çorbamı da şimdi dolduracağım. Ondan sonra afiyetle yeriz inşallah. Çorbalar da tamamdır. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin, nasip etsin inşallah. Hemen şimdi eve halimi çağıracağım. Ekmeğimi de çıkaracağım. Sonrasında bir güzel akşam yemeğimizi yemiş oluruz inşallah. Böyle çok güzel oluyor, lezzetli oluyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Tavuğu böyle çok güzel bir şekilde, lezzetli bir şekilde yiyebilirsiniz. Hadi bize afiyet olsun. Mutfağımı topladım. Şimdi çayımı demliyorum arkadaşlar. Dün akşamdan kalan üzümlü kekimiz de var biliyorsunuz. Ay ocağımın üstü falan da hep kirlenmiş. Oraları da bir yağ çözle temizlemek lazım. Ay yetişemiyorum bazen, gerçekten yetişemediğimi düşünüyorum. Şöyle 3 tane atayım. Gerçekten yetişemiyorum bazen. Ama pes etmiyorum yani. Yine de <laughs> yapmaya devam. Çabalamaya devam. Kapağını ne yapmışım? Kapağı da burada kalmış. Tamamdır. Aldım kapağını da. Şimdi çayımız demlensin. Ben de içeriye geçeyim, oturayım birazcık dinleneyim. Ondan sonra da gelir çayımızı falan alırız. Kekimizi çıkarırız fırından. Bir güzel tekrardan tabaklara alır yeriz. Keklerimizi tabaklara aldım. Çaylarımızı da dolduracağım şimdi. Ondan sonra da afiyetle çayımızı içeriz. Akşam keyif çayımız olur. Azıcık kaneviçe yapacağım arkadaşlar. Hiç yapamadım bugün. Hiç çarpı atamadım. Dün de yapamadım, halledemedim. Bakalım yapmaya çalışacağım yine az az da olsa. Onu da bitirsem çok çok iyi olacaktı aslında. Bitiremedim. 2 tane namaz örtüm var. Onlar da bekliyor. Daha önce de söylemişimdir. Artık vedalaşalım arkadaşlar. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiler, selamlar gönderiyorum hepinize. Hoşçakalın arkadaşlar.